Oyun başlasın. Neredeyim biz? Zengin abi, biz neredeyiz? Burası neresi böyle? Fakir kardeşim, hiçbir bilgim yok. Hey, sen kimsin? Burada bizim ne işimiz var? Neden getirdin bizi buraya? Evet, neden getirdin bizi buraya? Amacımız oyun oynamak. İlk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Ben yeşil ışık dediğimde hareket edebilirsiniz. Ama kırmızı ışık dediğimde elenirsiniz. Elenirsek ne olur? Ölürsünüz. Olamaz. Hadi başlayalım. 3, 2, 1. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kardeşim dur, sakın hareket etme. Tamam abicim, hareket etmeyeceğim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Abicim az kaldı. Yetişeceğiz şuraya. Sakın hareket etme. Tamam abi, hareket etmeyeceğim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Abi sakın hareket etme. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Abi az kaldı kardeşim. Pat pat. Olamaz. Oradakileri vurdular. Ne yapacağız? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyun bitmiştir. Kalanlar elenecektir. Pa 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 pa. Olamaz, hepsini öldürdüler fakir kardeşim. Arkadaşlar, çıkış buradadır. Geçebilirsiniz. Ha, kendisi açıldı kapı. Hadi gel fakir kardeşim, evlerimize gidelim. <laughs> Fakir kardeşim, çok dinlenmek istiyorum. Bu ne biçim bir şeydi ya? Evet abi ya, bu ne biçim bir şeydi? İyi, gidelim artık eve ya. Çok yoruldum. Arkadaşlar, siz de bu oyunu bilenler bir abone olup ve like seksin. Bu oyunun adı Squid Game. Arkadaşlar, bu oyunu sevenler like atıp ve abone olsun. Zengin, sen evine git kardeşim. Abicim tamam abicim, ben gidiyorum evime. Arkadaşlar, Squid Game'i bilenler abone olup ve like atsın. Yorumlara ben biliyorum yazsın. Arkadaşlar, herkes abone olup ve like atsın. Sonraki videolarda görüşürüz. Squid Game videosularda görüşürüz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.